Kadına yönelik mücadele gününde bir olay yaşandı. Ve bu olay çokça tartışıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kadına şiddete karşı mücadele gününde C H P'ye katılan kadınlara rozet taktı. Ancak yüz bininci üyeye geldiğinde bir e, kameralar zoomlamaya başladı. yüz bininci üye bir başörtülü kadındı. Oradan da bir mesaj vermeye çalışmakla eleştirildi Sayın Kılıçdaroğlu. Biz bir yorum yapmayacağız. İzleyelim bakalım siz ne diyeceksiniz.
Yüz bininci yeni üyeye Sıdıka Yılmaz hanımefendiye rozetini takıyor.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kadına şiddete karşı mücadele gününde genel merkezde kadınları ağırladı. C H P'ye katılanlara rozetleri takıldı.
Yüz bininci yeni üyeye rozetini takıyor.
C H P'nin yüz bininci kadın üyesinin başörtülü olması dikkat çekti. Sıdıka Yılmaz'ın rozetini Kemal Kılıçdaroğlu taktı.
Sıdıka Yılmaz hanımefendiye rozetini takıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne hoş geldiniz diyoruz.
Kılıçdaroğlu kadınlara yönelik şiddet olaylarını hatırlattı. Çözümün C H P'ye katılmaktan geçtiğini savundu. C H P teşkilatlarındaki şiddet ve tecavüz olaylarını görmezden geldi.
Kadına yönelik şiddetin en azından önlenmesi konusunda en ciddi önlemlerin alınmasını istiyorsanız bize katılacaksınız. Bu işin başka bir kuralı yoktur.